Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 7 Nisan 2025 tarihinde gerçekleştirmiş olan 9. sınıf bursluluk sınavı arkadaşlar fizik sorularının çözümlerini yapacağız. A kitapçığını çözeceğiz arkadaşlar. B kitapçığıyla aynı sorular zaten, bir şey değişmiyor. Buraya oynatma listeleri linkini koyuyorum biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listelerinde hem bursluluk sınavının matematik, fizik hepsinin arkadaşlar çözümleri, <clears throat> ters kitabının konu anlatımları, bunların da arkadaşlar oynatma listeleri var. Yeni müfredat. Bunlara bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Ayrıca şunlara da bakman hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Bu sınavın bir özelliği arkadaşlar, yeni müfredata ait ilk kez yapılan bursluluk sınavıdır. Birinci soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, her bir aralığın 100 metre olduğu 3 kulvarlı koşu pisti. Bak 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Ölçeklendirmeler eşit uzunluktadır. Bir antrenör Aykut, Sevim, Fatma ve Hakan'a pistteki yapacakları koşular aşağıdaki görevleri veriyor. Arkadaşlar okuyalım. Aykut 1 numaralı kulvarda. Bak Aykut şuraya yazalım. Güzel. A'dan A1'e. Arkadaşlar A'dan A1'e koşacakmış değil mi? Güzel. Notlarımızı alalım sonra işleriz. Sevim 2 numaralı. Sevim burada arkadaşlar. B'den B1'e. B'den B1'e koşacakmış. Fatma 3 numaralı. Fatma burada arkadaşlar. C'den C1'e. Değil mi? C noktasından C1. Hakan 3 numaralı. Güzel, Hakan da buradaymış arkadaşlar. Hakan da C noktasından C2'ye. C'den C2 noktasına koşacaktır. Güzel. Sporcular şekildeki gibi doğrusal bir yolu izleyerek pist üzerinde farklı zamanlarda görevlerini yaptıktan sonra antrenör her bir koşudan koşu boyunca izlediği yolla ilgili vektörler çizmesi istiyor. Buna göre eşit vektör ve zıt vektör içeren sporcular aşağıdaki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar tane tane görelim. Aykut A'dan A1'e. Bak Aykut'u çizdim arkadaşlar. Değil mi? Aldığı yol vektörü. Güzel. Yer değiştirme vektörü. Burada şairin bizden istediği bu aslında. Güzel. Sevgili arkadaşlar Sevim B'den B1'e. O B'den B1'e. Bunu da çizdim. Değil mi? Güzel. Eşit olanları şey tutacağım. Sevgili arkadaşlar şimdi Fatma ne dedi? C'den C1'e. Ha bak şimdi. Fatma C'den C1'e. Aa, çok güzel. Arkadaşlar C'den C1'e. Bak bunu da kırmızıyla korkmadan çiziyorum. Neden? Bak bildiğin aynı eş vektörü bunlar. Hakan da C'den C2'ye koşmuş arkadaşlar. Bak bunu da şöyle turuncu renk yapayım. Bunlar da zıt çünkü. Bak buradan buraya koşmuş.
Hakan da burada. Sevgili arkadaşlar bak açık ve seçik gözüktü. Fatma ile Aykut eş vektör. Hop, eşit vektörler. Aykut'la Fatma değil mi? Güzel. Zıt vektörlerde kim arkadaşlar? Sevim'le Hakan. Bak zıt. Eşit büyüklük, farklı yönlere bakıyor. İkisi de 200 metre ama biri sağa biri sola. Bunlar eş vektör arkadaşlar. İkisi de 100 metre, ikisi de sola. Konu kapanmıştır. Burada da Sevim'le Hakan deyip gözümüzü kırpmadan Diyarbakır'ı işaretliyoruz. Cepte mi cepte. 2 ile devam. Aşağıdaki tabloda doğadaki temel kuvvetlerin bazıları K ile S isimlendirilmiştir. Karşılığında tanımları, özellikleri verilmiştir. Buna göre K ve L yerine ne yazacağız? Arkadaşlar bak anahtar kelime. Dalda duran elmanın yere düşmesi. Nedir arkadaşlar? Kütle çekim. Değil mi? Kütle çekim kuvveti. Bak ikincide elektrik yükleri gördüm zaten hemen elektromanyetik kuvvet. Bu da elektromanyetik. Kütle çekim, elektromanyetik. D'yi işaretledim. Gözümü kırpmadan 3 ile devam ettim. Arkadaşlar hızlı geçiyorum. Neden hızlı geçiyorum? Çünkü ben bunları detaylı olarak zaten sana anlattım. Buradaki oynatma listelerine bak. 3 numara diyor ki arkadaşlar. Ey şimşekçim diyor. Ayşe ve Murat şekildeki eşit bölme düzlemdeki K, L, L, M ve M, N. Bak K, L, L, M ve N. Yolunu izleyerek zaman aralığında kat etmiştir. Ayşe ve Murat K noktasından başlayıp N noktasına gidene kadar durmamıştır. Güzel. Buna göre Ayşe ve Murat için dıp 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 hangileri doğrudur? Diyor ki arkadaşlar yer değiştirmeleri eşittir. Ayşe ve Murat şekildeki gibi K, L, L, M, M, N yolunda mı? Zaten ikisi birlikte gitmiyorlar mıydı? Hangilerinin eşit olduğunu söylüyor değil mi arkadaşlar? Yer değiştirme evet. K'den N'ye gelmediler mi onlar? Evet. K'den N'ye bak. Yer değiştirme vektörleri bu değil mi arkadaşlar? Evet. Eşittir. Ortalama süratleri eşittir. Evet sevgili arkadaşlar ortalama sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Ha, buradaki bu zamanlara göre bakacağım. Arkadaşlar şimdi bu tabloya bakmadım. Çünkü yer değiştirmesi ikisinin de K'den N'ye olduğu için zaten eşittir. Şimdi ortalama süratte de ne yapacağım arkadaşlar? Bak alınan yolları aynı. Peki geçen süreler aynı mı arkadaşlar? Bak burada toplam Ayşe kaç saniye geçmiş? 11 saniyede gelmiş. Murat kaç saniyede gelmiş? O Murat da 11 saniyede. Zaten alınan yollar dıpı dıp dıp dıp. Zamanları da eşit olduğuna göre arkadaşlar ortalama süratleri de eşit olur. 1 ve 2 doğrudur. Ortalama hızlarının büyüklüğü farklıdır. Dıp top top top. 3 enteresan olmuş.
Ortalama hız. Ha, ortalama hızda da arkadaşlar ortalama hızları ne? Ortalama hızları da eşit arkadaşlar. Farklı değildir. Çünkü neden? Burada da yer değiştirme bölü zamandı. Bak yer değiştirme vektörleri aynı. Aynı. Zaman da baktık 11 saniye 11 saniye. Bu da aynı. Farklı değil, aynı olacaktı. Bu çarpı 7. 1 ve 2'yi işaretledik. Cepte mi? Cepte. 4 numara. Çivinin A1 yüzeyine F1 kuvveti. Bak görüyorum A1 P1 basıncı oluşuyor. Görüyorum. Bak geniş bir yüzeye ulaşmış. Böyle noktasal uygulamıyor. Bu vektörün gösterimi. Böyle uyguluyoruz. Tamam mı? Şöyle uyguluyoruz. Çivinin ucunda A2 yüzeyinde ise F2 kuvveti ve P2 basıncı oluşuyor. Buna göre F1, F2, P1, P2 arasındaki büyüklük aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, burada unutmayacağımız şey nedir? O da şudur. Katı cisimler kuvveti olduğu gibi, tabi deformasyon yoksa iletir. Velhasılı kelam. Bak F1 burada neyse arkadaşlar F2 de burada aynıdır. Yani F1 ile F2'nin büyüklüğü aynıdır. Olduğu gibi iletir. F1 eşittir F2. Bir kere burada gözüm bu. Ha. Diğer yandan arkadaşlar basınç neydi? Basınç kuvvet bölü alan idi. Bak burada kuvvetlerim aynı ama A1 A2'den daha büyük. Yani bu nicelik düşünce P artar. Yani P2 arkadaşlar P1'den daha fazladır. Hani ince topuklu ayakkabı, kalın topuklu ayakkabı. Buradan da bunu kolaylıkla görebilirsin. P2 P1'den fazladır. 4'e de gözümü kırpmadan Bursa'yı yapıştırırım. Anlaştık mı? Okey tomento. Nefissimo. 5 numarayı çağıralım. Nerede acaba kendileri? Ne kadar güzel. Fen bilimleri, yani fiziği çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle yeni müfredat çok gıcır olmuş. Bizi işlem kalabalıklarından kurtulmuş, konseptle ilgilendiriyor. Ve dikkat edin arkadaşlar, bak şu sorular falan hep yeni kitabımızın, müfredatın soruları gibi MEB'in kaynaklarını takip eden kazanır. Hareket türleri tanımları, öteleme, dönme, titreşim icap ederse okuruz. Biliyoruz zaten bunları. Buna göre aşağıdaki öteleme, dönme, titreşim hareketi verilen örnekler doğrudur. Arkadaşlar zaman kaybetmeden bak, balkondan yere düşen saksının hareketi. Arkadaşlar saksı şuydu. Tamam mı? Şöyle şöyle şöyle. Bak yere doğru düşüyor. Ne oluyor arkadaşlar? Bütün arkadaşın sabit bir nokta etrafı, cismi oluşturan parçaların birlikte aynı yönde hareket ediyor. Aşağıya doğru hareket ediyorlar. Evet, öteleme hareketi bu.
Dönme hareketi. Cismin sabit bir nokta etrafında çember çizerek yaptığı hareket. Uçan helikopterin pervanesi. Ne oluyor arkadaşlar pervane? Bak böyle dönüp dönüp duruyor. Doğru. Titreşim hareketi referans noktası bir nokta alındığında bu nokta geçerek oluşan gidip gelme hareketi. Ses çatalına diyapazon vurulduğunda çatalın hareketi. Şu arkadaşlar diyapazonu vurulduğunda böyle titriyor değil mi? Bu da titreşim hareketi. Konu kapanmıştır. Lafı uzatmanın bir anlamı yok. 6 numara. Denizaltının su üstünde yüzmesi birinci durum. Suya dalması ikinci durum. Batması üçüncü durum. Su içinde yükselmesi dördüncü durum. Bak yüzüyor. Dalmak üzere biraz su alıyor. Daldı. Batıyor. Daha da fazla su alıyor. Batıyor. Daha sonra da arkadaşlar suyun bir kısmını deşarj ediyor. Bak dikkat edin suyu. Ne oluyor? Yükseliyor. Yükselme hareketi yapıyor. Tamam mı? Tamam. Safra tanklarını yapar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü durumları zaten bana anlattı. Dedi ki bak su üstünde yüzüyor. Suya dalıyor. Ondan sonra bak daha da doldurup denize batıyor, denizaltı batırıyor. Daha sonra da arkadaşlar hava pompalanıyor bunların yerine. Üzeri doğru çıkıyor. Güzel. Buna göre denizaltı birinci durumdan ikinci duruma, bak şu durumdan şu duruma geçerken ve üçüncü durumdan dördüncü duruma geçerken kaldırma kuvveti nasıl değişir? Arkadaşlar hiç uzun etmeye gerek yok. Bak kaldırma kuvveti neydi? FK V batan çarpı D sıvı çarpı G. Arkadaşlar kaldırma kuvvetini etkileyen şeyler bunlar. <coughs> Burada sıvımız değişiyor mu? Değişmiyor. Yer çekimi ivmesi değişiyor mu? Değişmiyor. Benim tek bakacağım yer batan kısmın hacmi olacak arkadaşlar. Dikkatini çekerim. 1'den 2'ye olduğunda batan kısmın hacmi ne oluyor? Artıyor. Eğer batan kısmın hacmi artarsa burada FK yani kaldırma kuvveti ne olur? Artar. İkinci durumda arkadaşlar batan kısmın hacmi hep aynı bak. Adamın tamamı batmış, daha ne batacak? Buradan buraya gittiğinde V batanda bir değişiklik var mı? Hayır. Eşit kalıyor. Dolayısıyla kaldırma kuvveti de sabit kalıyor arkadaşlar. Değişmez. Artar, değişmez. C şıkkı bana bakıyor. Anlaştık. Harikulade. Gelsin 7 numara, zaten 8'de tamamlayacağız. Bir sonraki zaten orbitaller, morbitaller diyor kimya, onu bilmiyorum. 8'de bitireceğiz. Ahmet temel ve türemelerinden bir tablo oluşturmak istemiş. Fakat KL'nin yerlerine yazdıkları silinmiştir. Buna göre Ahmet KL yerine aşağıdan hangisini yazar? Tablo tamamlanmış olur. Arkadaşlar uzunluk nasıl bir birimdir? Türetilmiş ne? Temel niceliğin adı.
Ha, bak sen şu işe. L'nin yerine yazdıkları silinmiştir. Buna göre Ahmet K ve L yerine aşağıdaki hangisini yazarsa tablo doğru tamamlanmış olur. Ya, türetilmiş niceliğin adı. Ha, temel K yerine. Arkadaşlar bak, uzunluk ve zaman temel değil mi? Bak ışık şiddeti de temel. Kütle de temel. Sürat ve kuvvet ama değil. Değil mi? Çok güzel. Diğer tarafta türetilmiş. Bak buraya madde miktarı hayır temeldi. Enerji türetilmiş. Elektrik yükü akımı desek elektrik yükü. Bu da elektrik yükü biraz şey tabii ki ya, soru işareti. Sıcaklık. Elhamdülillah. Siz de görün arkadaşlar. Temeldir. Bak bu durumda kütle ve enerji benim işimi görüyor. Çünkü temel nicelik kütle, türetilmiş de enerji, bu tuttu. Ama öğretmenim ışık da tutuyor ama madde miktarı dersen türetilmiş değil ki. Değil mi? Bursa şıkkı bağırıyor bana oradan. Hadi C ile testi tamamlayalım arkadaşlar. Oda sıcaklığında özdeş ısıtıcılar, karıştırıcılar her biri içinde 100 gram saf su bulunan 6 özdeş beher kullanarak deney düzeni alınmış. Beherler üçerli gruplara ayrılmış. İlk grupta beherler ısıtılırken karıştırılır. İkinci grupta beherler ısıtılır. Her bir behere 10 saf toz. Ha bu şey olmuş ama ya. Kimya değil mi bu ya? Ben de bunu sıcaklık zannettim ya. Ha, karıştırılır, çözünen madde kütlesi artar. Arkadaşlar 8'i çözmüyorum ya. Çünkü bu kimya ya. Alanım dışında bir soru. Ben bunu 7 ile bitiriyorum yani. Demek ki ne yaptık arkadaşlar? Fizik sorularını tamam. Ama merak eden arkadaşlar için de söyleyeyim arkadaşlar. Cevap C'ymiş. Hem sıcaklık arttı hem de karıştırdı falan filan. Anlaştık. Harika. Arkadaşlar hatırlatmalarımı yaparak testimi tamamlayacağım. Dediğim gibi buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Burada görmüş olduklarının hepsini oynatma listeleri yeni bir full var. Ayrıca arkadaşlar şunlara da bakmanı tavsiye ederim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.